Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar, günaydınlar.
Günaydın arkadaşlar.
Sabahın nuru, şerefi, bereketi hepimizin üzerine olsun gönül dostlarım. İyikilerim, bizim aile, YouTube ailem. Şenol kardeşimizin düğününü yaptık dün akşam. Bugün de sabah erken saatler Fatma anne düğündeydi. Gördüğünüz gibi Fatma anneyi de alıp köye gidiyoruz. Fatma anne ne zaman gidiyorum dedim. Eller dursun, eller burada yatsın da <laughs> ben durmayayım, ben yatmayayım diyor. Ben gideyim dedi. Biz de biz gidiyoruz. Sen de götürem dedik. Şimdi inşallah Allah'ın izniyle biz Gaziemir'den şöyle neresi orası?
Yenişehir.
Ha, Yenişehir'e gidiyoruz. Yenişehir'miş. Tam olarak Tepecik zannediyorum ben.
Evet, Tepecik yeni, eski adı Tepecik'ti.
Ha.
Yeni adı Yenişehir olarak değişti yani.
Ha, tamam. Yeni adı Yenişehir olarak değişmiş. Orada Fatma anne Şenol kardeşimizin evinde oradan alıp sizlerin duasıyla Rabbimin izniyle sizlerin güzel dualarını aldıktan sonra bize hayırlı yolculuklar olsun inşallah.
Evet.
Yollarda uygun yer, uygun zaman olursa çekim yapa yapa gideceğiz. Su bu su geçen sene çok yürüdü, azalmış.
Azalmaz mı? Kışın yağmur yağmadı. Suların patlayacağı sırada kuraklık çıktı ortalık.
Evet. İzmir'den çok erken saatlerde çıktık. Şu anda saat 8. Buraya böyle akarsuyun başına geldik. Su içeceğiz, soluklanacağız. Sabah Fatma anne uyanamamış. Akşam tabii ki de yoruldular, geç yattılar. Onu bekledik. Daha erken aslında gidecektik. Neyse vardır bunda da bir hayır. Onun uyanamadığında bizim geç kalmamızda vardır bir hayır. Neden bu kadar acele ediyoruz arkadaşlar? Çekime gidiyoruz. Simav'ın köylerine, Çiftgöl'e düğün çekimine gideceğiz inşallah. Ondan böyle acele ediyoruz. Saat 12 gibi orada olmamız lazım. O yüzden İzmir'de 5'te çıktık. Uyuyup uyuyup keyfe keder değil de uyuyup kaldığımızda sabah namazı kaçtığı gün güneş iyice doğup yayıldıktan, kerat vakti çıktıktan sonra sabah namazını kılabiliriz. Fatma anne bugün kasıtlı değil, uyudu kaldı. Bugünlük sabah namazını kılıyor.
Kıbleyi soruyor. Kıble doğru mu? Doğru biliyorsunuz mu diyor. Kıbleyi biz ağaçların yönüne doğru bakıyoruz. Bütün ağaçların meyilleri güneye doğru oluyor. Yani kıbleye doğru. Doğu bakın güney, kuzey. Kıble de güneyde olduğu için bir de kıbleyi bilemediğimiz dağda, taşta kıble ölçeği pusula yoksa karınca yuvalarından da bilebiliriz. Babamdan duymuştum. Babam şöyle dedi. Karıncalar giriş kapılarını, çıkış kapılarını güneye doğru açarlar. Ondan da bilebilirsiniz. Ağaçların şöyle çam ağaçları olsun. Bütün ağaçlar hafif meylini güneye doğru, kıbleye doğru verir demişti babam. Allah razı olsun babamdan. Ondan biliyoruz. Kıble yönünü doğru bulmamız lazım. En iyisi şimdi herkesin akıllı telefonu var. Akıllı telefonlarda pusula var. Kıble ölçeği oluyor ya telefonlarda.
He.
İnternet şart mı?
Yok. Pusulaya gerek yok bir şeyde. İnternete yani.
İnternete gerek yokmuş. Doğru yönü telefonumuzdan bulabiliriz. Su sesi dinlemek terapi oluyor mu?
Evet. Su sesi, kuş sesi, yağmur sesi bunlar insana terapi olur yani.
Kuş sesi. Bir de rüzgarın çam ormanında nasıl uğultar?
Dinlendirir. Evet, uğultusu. Uğultusu, evet.
Böyle hu hu
Hı. Çok güzel bir ses çıkarır. Islık gibi yani.
hu şşt yapar. Yani o çok güzel. O beni çok etkiler. Çok
Evet.
duygulandırır dağda doğada.
Evet.
Uyanamadığımız zaman
Sabah namazını tabii geç vakit kılınabiliyor ama önemli olan vaktinde kılmak yani.
önemli olan vaktinde kılmak, her gün keyfe keder yatmak değil de
Tabii bu uyudu kaldığı zaman böyle kaza yapmak gerekiyor yani.
uyuyup kaldığın zaman, kilitli kaldığın zaman evde
Tabii çünkü uykuda şey yok. Kalem kalkıyor insanın üzerine uyuduğun zaman yani uyanamadığın zaman yani.
uyursan, unutursan kalem kaldırılıyor diye.
Evet.
Ne diyorsun yavrum?
Patlıcan aşılamamış mıydın diyorsun?
Aşladım aşladım benim onu sonra uyuttuydum. Ben iki bölüm uyuttuydum. O zaman ufakdı. Hacı Aşa'dan Musa gelininden aldım da bir karı aşladım.
Ha.
O da sulama Fatma dedi. Tuttu mu dedi, çapaladın mı sulama dedi. Biberleri çapalıyorsun, suluyorsun. Patlıcanı sulamıyorsun, tek tek çiçeklenmeye başlamış öyle. Kısa da çok yerine gördüm patates ettim. Suyunla uğraşamıyorsun diye.
Ha. Ha.
Kısa Musa maşallah dökçeye bakıyor. Musa gelini verdi bana de.
O kendi mi uyutmuşmuş fidanı?
Kendi uyutmuş o ora öte yakaya yolun kıyına uyutmuş.
Onlar olu gider şöyle kavgasız gürültüsüz tertemiz Şenol'un sünnet oldu ya, güzel oldu. 45 yaşında görümcem hamile kaldı.
Cenab-ı Allah veriyor kızım, Yaradan'ın elindeyiz.
Cenab-ı Allah işte onun elindeyiz maşallah. İnşallah böyle sağ salim kucağına alsın bebeğini. İnşallah.
Bir sürü kurban adadılar. İnşallah sağlıklı verir Allah'ım. Hep olmayanlara da versin yücecik Allah'ım. İnşallah Allah'ım yardımcı olur da üzülmeyiz.
Yok yok.
Ayakları öz gibi şiş. Ama hürmeti kıymeti yerinde yardımın.
Evet.
İnsanların kıyında. Allah'ın kıyında da öyledir Cenab-ı Allah'ım ya. Kaynı adamış bir kurban.
Ha.
Sağ salim sağlıklı olursa.
Olur inşallah.
Kaynatası adamış iki kurban.
Allah'ın izniyle olur.
Gayi babasını sormadım. Cenab-ı Yücecik Allah'ım olmayanlar da sevindirsin Yaradanım.
Evlatları çocukları olmayanlara da Rabbim çocuk versin.
Versin Yaradanım.
Versin. Hazinesinde geniş Rabbimin. Ol der olur.
Aysel'in bana bakıyor ana diyor. Emine.
Ha, şey akşam biraz yürüyüşe çıktık da sünnet çocuğu dolaşmaya gitti ya. O zaman yenge dedi 20 gün kadar falan kaldı dedi.
Temmuz'da dünyaya geldi.
İnşallah. Erkekmiş.
Ne olursa olsun. Yaradan inşallah sağlıklı ver de sevindir yavrumu.
Zaten bir kızı, bir oğlu vardı, iki çocuğu vardı.
Ayacıkları şiş. Neden şiş ben bilmiyorum.
O şişer, hamileyken şişer. Şişiyor.
Şişmedi benim hiç.
Senin şişmeyebilir de herkes bir olacak değil. Benim şişti.
Sen de mi şişti ya?
Ha, şiştiydi. Evet, şişebilir. Cenab-ı Allah diyorsun değil mi?
Cenab-ı Allah'ım olmayanlara da aratmasın Allah'ım.
Rabbim işte bu bir çok güzel bir şey. Ben çok sevindim. <laughs> Çok sevindim ya. Maşallah diyeyim.
Çocuğa mı?
Ha, çok sevindim.
Allah'ım ya Rabbim oynaya yazdım ilk duyduğumda, o da üzülmüş, utanmış. Niye dedim utancık dedim, mal mı çalıyor? Anası belli, babası belli, Yaradan'ın veriyor dedim.
Utanılır mı? Allah'ın veriyor.
Sevindim ben üç olacak çocuğu diye. Çok
Şey Aysel'in mi büyük?
Aytekin büyük.
Ha, Aytekin büyük.
Aytekin büyük de.
Hı.
Aytekin 3 aylık oldu doğalı Aysel'in karnında kalmış.
He, o zaman kaç yaşlandı onlar Fatma anne? Kaç yaş olacak?
24 yaşındaymış Aysel'in.
<laughs> Şey,
24 yıl sonra bir tane daha kardeş geliyor.
ablayla kardeşin arasında 24 yaş olacak. Tam 24 yaş.
Yalnız şimdi Özleme çok şey diyorum ben.
Küçük evlenmişti Emine ya. Ondan çocuklarına. Emine çok genç yani, küçük evlendiği için hemen hemen 17 yaşında mı evlendi Emine ya?
Hiç 19'da gitmediler. Satanı esasında kız çocuğun haram olurmuş. Hep kararında 18'ini bile bitirmeden bitirmeden 18 yaşlarında ne Zala'yla Emine oldu. Hele Cemile Gayı 15 yaşında ne gitti?
Yok, Emine de küçüktü.
Zala da aynıydı, Emine de aynıydı.
Ha, şimdi
Cemile daha güçlüydü. Bu bana rahmetli. Kardeşim evlat dedi. Ben de
evet.
o zaman
18 yaşında evlenmiş Emine.
sayıntı vardı ortada. Cemile'yi sıkıladım yavrum. Babanın dikti taşı yıkılmayacak. Elin sözüne bakma. Babanın dikti taşı yıkılmayacak dedim. Çok uğraşan olmuş. Deyiverdi Cemile kendi bana gelin ondan sonra.
Allah'ım izin verdi, köyümüze geldik. Fatma annenin evinin arkasındayız. Gelir gelmez Şahin Meyrem ninenin duduna atladı dut yemeye.
Araba mı?
Ha Ayşe gel.
Hah.
<laughs>
Şey ben 5 dakika yavrum.
Harika.
Ha.
Sen gitmeyeceksen marul alıvereyim gelin.
Yok yok, biz de gidiyoruz. Birlik gideceğiz. Birlik gideceğiz Fatma anne, hiç ama.
Hı. Hemen hemen gidiyorsunuz. Doğru.
Arabada aslında bizim bir şey de yok. Halı var. Halı yendirem de.
Evet. Bak burada eşyalar var.
Fatma anne.
Kamerayı çeker geri geliyorsunuz yavrum. Koyun eve ıslayıverin.
Ha, şimdi değil. Gelirim ben, alırım.
Ya ben varamıyorum, siz de gelemiyorsunuz. Sen 5 dakika dur ben alayım geleyim.
Yok yok.
İki dibasam yeter.
Getirme, getirme.
Marul oluyor. Dur sen getireceğim.
Hay hay.
Kuruşu sadece kesin.
Konuşmaz böyle olmaz.
Seni evine getirdik, teslim ettik. Ha. Şimdi biz rahatız.
Fotoğraf çekildi gayrı.
Ha, çok güzel. Çeken ninemi gay. Nine biz de seni arıyorduk anahtar.
Anahtar.
Arkadaşlar şu anda videoyu sessiz aldım. Ayşe ninenin sesini kaydetmiyorum. Çünkü anahtarın yerini söylüyor Fatma anneye. O yüzden sessizde.
Bak ikimizi bir çek dur bu
Nine.
Sağ salim
Ha.
ölür kalırız.
getirdik bak.
Şahin bir fotoğraflarını al böyle.
Ey sağ olun.
Geçer sen de gel.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Fotoğraf al bende. Ha, öyle.
Selenleri var cubalarının hepsinin düğün sabını.
Aleyküm selam.
Çok güzel oldu düğün.
İyi, güle güle.
Şimdi Şahin size.
Şahin bu yanına ninen yanına çek. Ben olsan ölüp gideceğim hatıra kalır.
Şöyle güneşe al onları, güneşe. Azıcık öte yürün bak. Hu güneşe gidin, şöyle güzel bir fotoğraf çekelim. Ha.
Dur.
Hatıra ha.
Şahin öte yanına çek. Ninen kıyına.
Ben
Fatma anne ile Ayşe nine ikisi el oluyorlar. Yıllar yılı bir arada durmalarına rağmen hiç kavga etmediklerini söylüyorlar. Maşallah diyoruz.
dur bu
Ha.
Ayşe'yi de gördünüz mü?
videoymuş, fotoğraf alayım.
Gördük
Ayşe de geldi, Ali
Geldi gördü, hepsi
selam var geldi.
de geldi.
geldiler.
Hepsi geldi. Hele Seyfullah havalar uçtu.
Bak.
Hele Yahya Yahya Yahya.
Yahya.
Tavana çıktı.
Vallahi bir oynadılar bu ya. Bakın bakalım.
Sizin düğünde de ha?
Bura bakın.
Ha maşallah.
Bura bakın bak.
Pek kalabaydı Ayşe gel. Bildiğin gibi kalaba değildi Şenol'un düğünü.
Tamam.
Ha, iyi.
Böyle.
Fatma ANNEYLE Ayşe ninem elti. Ha.
Evet. Bu ninem oluyor, bu da anam oluyor.
Evet.
Heh, böyle.
Üçü
Hatıra hatıra.
<laughs> Evet.
hatıra hatıra üçü bir arada.
Ninenin ne olduğunu bilmezler ki, amcamın ailesi.
Ha.
Ha.
Babamın kardeşinin hanımı diyeyim o zaman yani.
Ha öyle de.
Bir hani aslında yenge deniliyor.
Ha.
Bizde nine deniliyor.
Yenge deniyor. Ha.
Yengem diyor.
Ha, yengesi tamam.
Evet yengem. Nineyi bilmiyorlar. Nine deyince yaşlı gibi görüyorlar böyle.
Bilmez.
Ha.
Daha benim büyüğümdü. Benim
Ha, evet evet.
Ha.
kaynanaydı nine bilir.
Babamın kardeşinin hanımı.
Ha.
Öyle diyeyim ben o zaman yani.
Tamam. Amcasının hanım oluyor.
Ha.
Öyle daha iyi olur.
Yengesi aslında bizim köyde nine deniliyor.
Evet.
Sırtındaki neydi?
Ha, sırtındakini soran bakalım.
<laughs>
Sırtındaki de kurbanlık giyecek.
Ha, sırtına şöyle ot sarınmış.
Kurbanlığa ot.
<laughs>
<laughs> Kurbanlığı aldın mı?
Kurbanlık giyecek onu.
Aldım.
Aldı.
İyi.
Konuştan aldım da.
Evet.
Hayırlı olsun. Güle güle ye, ağız tadından.
İki hince ayır dediler.
Allah kabul etsin.
Ayırsam bir yanını kırar dedim.
Evet. Evet.
O baksın da ben de arada ot getir veriyorum.
İyi iyi beslen.
Herkes oradaydı. Hepsinin selam var yani.
Hani
Bir kalabaydı aşağı gelin.
Ha.
Çok kalabaydı düğün.
İşte yalan söylüyor desin. Cübala bildin hiç öyle ummuyordum.
İstop ettirsen.
Yahya'nın sevgilisi de var mıydı?
Yahya'nın sevgilisi yok. Yokmuş sordum da.
Var ya.
<laughs> Var mı?
Bilmem.
Pipi'ye götürmüşler daha haftaya, geçen hafta.
Nereli o?
Bir olsun düğünü ne edelim o zaman varsa sevgilisi?
Yanında biri oynuyordu. O muydu acaba?
Şimdi düğün ama
Böyle zayıf bir kız vardı. İnce o muydu acaba yani?
bilmiyorum. Ayşegül değilse odur. Var mı?
Ayşegül'ün dans etti ama. Demek yok, ben sordum yok yenge dedi.
Olsa ondan dans ederdi. Getirmemiştir. Ya da ayrılırlar. Daha önümüzdeki geçen hafta Pipi'ye götürmüşler.
Şey o zaman şey
Nurten öyle dedi.
Evet.
tamam sevgilisi varsa yakında yüzük takarız, öbür sene de düğünü ne der geçeriz.
Getirdiler götürdüler. Yakında olma diyormuş. Daha daha büyüyecek daha.
Ha, daha büyüyecek o zaman büyüsün.
O zaman durularsa,
<laughs>
Ona güvenmeyeceksin.
ayrılmazlarsa.
Onunla ters dedin. He, önde.
Ha.
Anlaşamadım bir konuşma başında ayrılı.
Ayrılıyorlar.
Fark etmez.
Ayrılırsa ayrılırlar.
Ayrısı ayrılığı.
İyi de yük var sırtına tutmayan sen.
Hadi tutmayayım seni.
Ey gayri ne var yok.
Ey ben anahtarımı alın gelin.
İyilik inşallah.
Hadi Allah'a
İyi, hiçbir şey yok.
Hadi yürün
emanet olun.
Herkes iyi.
Allah yol açıklığı versin.
güle güle. Sağ ol.
Hadi.
Ey bakalım.
İyi biz de Fatma anneyi getirdik.
Biz eğer çıktık eğer. İnsanlar cübalar ne?
Geldi.
Uyukana.
Geçen de.
Kameraya gidecekler.
Benim ayaklar yoruldu, geri gelemedim.
Evet. İyi hadi bakalım. Yavaş yavaş sen de gel.
Ot tutuyor, Ayşe'nin kocalarından düştüm.
İyi bak.
İyi mi Ayşe'nin durumu?
İyi iyi o şeker gibi.
Çok iyi, çok iyi.
Ali Bey'i hepsini selam var yani.
Oynadılar tüm güdüler.
Ha, iyi hepsi iyi yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Geliyorlar, gayrı karıştılar.
Geliyorlar geliyorlar. Ha, iyi.
İyi gay patronlar izin veriyor.
Geliyorlar. Patronlar da gitti mi gitmedi mi?
Giyecek götürdüm. Böyle gittim böyle dolaştım.
Sen
Aman aman aman.
Giyecek de giymedim Allah.
Allah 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 tut tut tut.
evveli gün gittiydin.
Ha, dikkat et. Aman.
Daha bir günde ne gece değiştireceksin?
İşte düşüyorsun, düşüyorsun.
Düşüyorsun ne? Başın denge mi kaybediyorsun yine?
Aman yavaş.
Ya ayağıma bir şey gider, o dursun, o dursun, onu
Ora. Ha iyi tamam. Hı.
Tamam.
orada çıkar.
Bunun anahtarı iki değeri zor oluyor.
Bir.
Hadi sağlıcakla kalın siz.
Hadi
Hadi
Hadi güle
sağlıcakla.
İyi bilin
güle.
biz de gidem.
gay hadi.
Hadi.
Biz çekime
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi yürü.
gideceğiz o yüzden yani.
Ha, yürü nine gay, sen yükünü tutma.
İyi hadi Allah'a emanet.
Yürü, ayaklara zarar bu yük. Yürü Fatma anne sen de.
Ayaklar kalıyor.
Ha, yürü.
Böyle bir şey aldım.
Dön geç Şahin'cim sen.
Yağmur yağmadı şeyimiz. Oralarda bir var. Her yer kaynıyor.
Anadolu'da kadınların böyle böyle yük taşıma zorunluluğu vardır. Kurbanlık aldı, kurbanlığa ot götürüyor.
Oo, haberimiz yok.
Mecbur.
Dağların kocası buradan böyle odun delerken dağda odun var fırından.
Çırpı da sarınırız. Ben de çok sarındım.
Ayağını kestirmiş de 20 gün ne o?
Fatma anneyi bıraktık. Şahin çekime gitti. Ben de gidecektim onunla. Baktım ki sebzeler susamış. Dedim sebzeleri sulayayım, gitmeyeyim bari diye. Vazgeçtim, gitmedim. Patates suluyoruz. Kırvılmış. Vay. Vay. Kırvılmış. Çift Göl'e çekime gitmeyi ben çok istiyordum. Çünkü İrfan Bey'i seviyorum. Dünya ahiret kardeşim olsun. İyi bir insan kendisi. Gelmemi o da istemişti. Şahin'le bahçeyi dolaştık, gezdik, baktık ki sebzeler çok susamış. Bakıma ihtiyacı var. Soğanı sarmaşık boğmuş, sıkmış. Ben kalayım dedim. Kaldım. Sulamaya patatesten başladım. Patates bayağı bir su istemiş. Bu sene patatesimiz olmadı. Nedenini bilmiyoruz. Olmadı. Biz beceremiyoruz bu işi ya. Geçen sene de aynı oldu. Biraz garığa patates dikeyim dedim. Onu da yetişip dikemedim. Böyle garıklar sirvi sirvi olmuş. Öyle diyor ablalar. Su övmüyor. Bitmedi zaten. Nedenini bilmiyoruz. Dondan mı oldu? Suyumuz sulansın. Şuna bak, bu kadar doluyor. Ağır gibi doluyor. Patatesler daha havada su çıkacağı yok. Gene de ben her ihtimale karşı suluyorum arkadaşlar. Hani denizlere maya çaldım ya tutarsa var ya, ya oluverirse. Olmayacağı belli de hani o şey gibi deniz yoğurt tutar mı? Tutar diye Uğraşıyor Nasrettin Hoca. Biz de bunlar patates olur diye uğraşıyoruz. Suya bak. Suluyoruz ama daha patates nerede? Bizim garıklar nerede? Biz patates dikme işini bir türlü beceremiyoruz. Ayşe yengeyi getirdik, tarif ettirdik. Yine beceremedik. O sulanırken ben ne ettim sevgili arkadaşlar? Şöyle soğanın otunu bir taraftan temizliyorum da şurası sarmaşık. Ah ah ah. Allah'ım geçen yoldum yoldum. Nasıl bir şey bu ya? Ne yolmaktan anlıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Zorlaştırma ya Rabbim, kolaylaştır. Şu köke bak. Baş belası. Bunları böyle sökünce şuna bak. Soğan da geliyor. Soğan da sökülüyor, yerinde bırakacağım. Şuradan bakıyorum şöyle. Kökünü buluyorum, kökü burada. Yoluyorum, bırakıyorum. Toplamıyorum içinden. Ha. Anca şu küçük sirkenleri yolarsam. Allah Allah. Bu kadar bu hızın ne senin? Hızın ne sarmaşık? Derdin ne? Şurada kök. Ta şurada kol. Şuradan gidiyor gidiyor. Kökünü buluyoruz. Kökünü buluyoruz ve şuradan koparıyoruz. Bırakıyoruz. Soğanın içinden alıp atmıyoruz. Bunun nedeni soğanlara şöyle sarmış olması. Bunu çıkarırken soğan kopuyor, soğan çıkıyor. Yer kaba. Soğanın yeri bu sene kaba. Bir kerecik çapalayabildim soğanı, bir kerecik. Ya 2-3 kere çapalansaydı, 2 kere en az, çok güzel bir soğan olacaktı. Baş soğan, kışlık soğan. Nasip. Aziz Allah Celle Celaluhu. Oturayım biraz şuraya gölgeye.
Biraz dinlendim. Tekrardan işe koyulacağım. Bahçe işlerine devam edeceğim. Nohutlar şöyle çıngıldak tuttu. İçleri daha dolmadı. 5-10 güne kadar içlenir. Çocuklar yeşil yemesi için ektik. İnşallah gelirler, yerler. Bir videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.